Herkese merhabalar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Yine bomba bir bölümü Sahipsizler'de geride bıraktık. Sizler peki Sahipsizler dizisinin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz arkadaşlar? Dizimiz hiç bitmesin isteyenler öncelikle videomuzu beğenmeyi unutmayın. Gerçekten başladığı günden beri adeta bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde Sahipsizler'de bizleri neler bekliyor olacak? Cemo ve Melis cephesinde bizleri neler bekliyor olacak? Tabii ki de Cemo ve Melis'in arasının yavaş yavaş düzeldiğini görüyoruz. Büyük bir ihtimalle de Duygu karakteri diziden ayrıldı arkadaşlar. Bununla ilgili detay geldikçe de paylaşmaya çalışacağım. Cemo ve Melis arasındaki aşkı tabii ki de her geçen gün artacak, merak etmeyin. Cemo ve Melis aşkı kaldığı yerden devam ediyor diyebiliriz. Sizler de Cemo ve Melis'in barışmasına sevinenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Detaylar geldikçe de paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi belirtirseniz sevinirim. Sağlıcakla kalın.